Filmimiz cinayet çözmeye çalışan dedektifleri konu alıyor. Bu cinayetler de sıradan cinayetler değil. Bir seri katilin hem cinsel saldırı gerçekleştirdiği hem de öldürdüğü kadınlar. Bu filmi ilginç kılan kısım ise film kendini bir yere bağlama ihtiyacını hissetmediğini, gerçekten hayatın akışını sunmak istediğini çok iyi hissettiriyor. Dedektifler beceriksiz, hata yapıyorlar. Bize insan olduklarını hissettiriyorlar. Hikayemizde de 3 ana polisimiz var. Birisi iyi polis, birisi kötü polis, diğeri de havalı, daha araştırmacı polis rolünü üstlenmiş. Ancak hiçbiri yeterince başarılı değil. Asla bir Sherlock gibi değiller. En becerikli gibi duran dedektif bile başarısız oluyor. Bu şekilde bir seri katil film izlemek gerçekten keyif verdi. Çünkü dedektiflerin ne kadar insan olduğunu ve onların da bir cinayet çözmekte nasıl zorlandıklarını ve sonuçlandıramadıklarını çok iyi işlemiş. Hayatı olduğundan farklı yansıtan filmlere maruz kaldığımız için dedektif dediğimizde aklımıza belki hep Sherlock gibi insanlar geliyor olabilir. Ancak bu film kesinlikle bunları yıkan çok ayrı gerçekçi bir yapım. İzlerken her saniyesi ayrı keyif verdi. Film uzun bir süre bende etki bıraktı. Çünkü sadece başarısızlıklarını yüzüne vurmadı. Her başarısız olmaları bir kadının daha ölümü demekti. Bu yüzden aslında onların başarısız olduğu her gün kendileri de bir miktar katil oluyorlardı. Bu his üzerimde ağırlık oluşturdu. Filmin sonunda olan sahne zaten bu hissi pekiştirmişti. Herkese tavsiye edeceğim bir film oldu. İlik Show kısmında kendine yer buldu. Hayatımda hiç Kore dizisi izlememiştim ve ilk izlediğim Kore dizisi oldu. Hikaye basit aslında. Liseli ergenler. Bir kısmı gerçek dostlar ediniyor, bir kısmı ise çeteleşip zorbalık falan yapıyor. Bunlar arasındaki çatışmayı anlatıyor. Ancak bazı şeyleri o kadar iyi ayarlamışlar ki basit bir senaryo bile çok akıcı bir hale geliyor. Mesela ilk sınıfta ezik bir çocuk var. Ezik çocuk sınıfın sessiz çocuğuyla tanışıyor ama sessiz çocuk onu umursamıyor. Ardından ezik çocuk birisinden dayak yiyor. Sınıfın sessiz çocuğu onu kolluyor, ardından aralarında bağ oluşuyor. Sonra eskiden bulaştığı insanlarla benzer döngüde tekrar tekrar ama her seferinde daha da büyüyen sorunlar yaşıyorlar. Şimdi bu çok basit bir şey gibi gelebilir ama çoğu filmin ve dizinin yapamadığı şeylerden birisini iyi bir şekilde başarmışlar. Kendilerine akıcı bir hikaye anlatım formülü bulmuşlar ve bu formülü de başarıyla uygulamışlar. Sorarsanız hayatını değiştirdi mi? Hayır, değiştirmedi. Ama izlerken keyif de aldım. Olay bazen sadece keyif alabilmekte. Her izlediğimiz şeyin muhteşem anlamlar içermesi gerektiğini düşünmüyorum. Sadece amacına iyi hizmet edip etmemesi benim için daha önemli. Burada zaten kendi vaat ettiği şeyi yeterli şekilde sunuyor. Özellikle dizide şaşırdığım nokta şu oldu. O yaşlara göre inanılmaz fazla şiddet, zorbalık, çeteleşme konuları ele alınmış. Bunları da gerçekten çok acımasız kavga sahneleriyle sunmuşlar. O kavga sahneleri de gayet iyi çekilmiş bu arada. İzlerken yapay hissettirmiyor. Tek eksiği için şunu diyebilirim. Çok gri karakter yazılmamış. Genelde karakterler ya iyi ruhlu ya kötü ruhlu gibi. İki tane falan belki daha gri noktada kalan karakter var diyebilirim. Ama onları da yani gerçekten insan sinirini bozuyorlar. Hele bir tane uyuz olduğum bir karakter var. Ona o kadar uyuz oldum ki şu an diziye vereceğim puan düşürüyor. Neyse, yine adil olacağım. Seni Veysel ve Dursun'a koyuyorum.
Özellikle Türkiye'de son dönem komedi sektörü çok fazla durum komedisine dönmeye başladı. Durum komedisi dışında bir şey yapanlar hatta beğenilmiyor. Dünyada farklı komedi türleri de bulunuyor. Bu da onun güzel örneklerinden birisi. Neredeyse herkesin yaşadığı aile baskısı, babasının sürekli erkek çocuğunu özellikle ne zaman işe girip adam olacaksın baskısının komediye taşımış hali. Ve bu komedi de abartılı tiplemelerle sunuluyor. İzlerken kimseye yeterince ciddiye alamadığımız için hem durumlar çok komik geliyor hem de size gerçek hayatta pek çok insanın yaşadığı bir durumu eğlenceli bir şekilde sunmuş oluyor. Ayrıca filmi en başarılı kılan taraf ise karakter çok salak olduğu için yaptığı eylemler de bununla oldukça uyumlu ilerliyor. Bu sayede daha ciddi bir karakterin yaptığı absürt zorlama eylemleri izlemek yerine gerçekten o salaklıkları yapabilecek birisinin yaptığı eylemleri izliyoruz. Bu absürtlüğün seviyesini anlatmaya kelimelerim yetmiyor. Sadece izleyin. Türkiye'de de aslında absürt komedi işleri görmeyi isterim. Ama sanki bu komedi türünde zamanı geçti gibi geliyor. Çünkü yeterince şaklabanlık ve inanılmaz komik tiplemeler sosyal medyada her an var. Filmler bunun yanında sönük kalabileceği için artık absürt tiplemeler pek yazılmıyor. Yazılsa da başarılı olmuyor. Yine de ben bu filmi izlerken keyif aldım. Çünkü karakterin yanında filmin akıcılığı çok iyiydi. Oturdum ve film bitti. Bu açıdan oldukça başarılı bir iş. İzlerken çok eğlendim. Filme puanım Karın Doyuran Volkan Öge. Şimdi linç edileceğim çok muhtemel bir kısma geldik. Arkadaşlar biliyorum neredeyse herkes bu filmi seviyor. Bunu hayatın en iyi filmi falan olarak görüyor. Ama şunu söylemem lazım. This is not cinema. Filmin konusu kötü değil. Hatta oyunculuk da belli bir kısımlar dışında kötü değil. Ama filmin sunuluşu, hikaye aşamaları, anlatılışı ve filmin asıl konusu yani dert edindiği şey bir türlü bana geçmedi. Zaten sinematik olarak da iyi bir film değil. Konusunu bilmeyenler için kendini keşfetmemiş bir grup gencin bir öğretmen sayesinde hayallerinin peşinden gitmeye çalışması. Ya da en azından bunu yapmak için birbirini cesaretlendirmesi ve başlarına gelen olaylar. Ancak kendini keşfetmeye çalışan ergen konsepti beni çok darlıyor. Belki bizim ülkemizde böyle şeyleri sorun olarak görme lüksümüz bile olmadığı için de olabilir. Hayatımda asla onlar gibi sorunlarım olmadı. Neymiş doktor olmak istemiyormuş. O zaman savaş. Anne babanı karşına al. Her şey göğüs ger ki çevrende de bu tarz asilik yapan insan sayısı az değil. Filmde sanki tek bunlar bu sorunu yaşıyormuş gibi. Ah biz çok özeliz. Biz bunu yapamazsak dünya biter kafasını konuşuyorlar. Bu gerçekten kopukluk beni öldürüyor. Dostum dünyada insanların büyük çoğunluğu istediği şeylerin %1'ini yapamıyor ve bunu kabullenip yaşıyor. Bunu küçümsemek için söylemiyorum ancak hayatın acımasız gerçekleri bunlar. Özellikle sinemada hayatın gerçekten çok kopuk, kendi bireysel yüceltilmiş fantezilerini anlatan hikayeler hoşuma gitmiyor. Evet senin gibi muhtemelen milyarlarca insan oldu ve oluyor. Bu hayatını sonlandırman için yeterli bir sebep değil ve bunu böyle abartılı duygusal sunulması çok garip. Neyse özetle anlamışsınızdır. Bana fazla beyaz zengin elit ajitasyonu gibi geldi film. Bu yüzden bana çok hitap etmedi. Filme puanım Kargocuları Cezalandıran Adam. Şimdi bu filmi neden daha çok sevdiğimi anlatayım. Birinci farkına vardığım şey. Abi biz bayağı siyahiymişiz. <laughs> Sorunlarımız bayağı ortak. Çünkü onların da en temel sorunu büyüyen şehirleşen Amerika'da gelirleri beyazlara oranla daha az olduğu için doğal olarak kenar mahallede kalıyorlar. Gettolaşıyorlar, çeteleşmeye başlıyorlar. Kendi kendilerine düşman kesiliyorlar. Birbirlerini öldürüyorlar. Büyük resmi göstermeye çalışanları da çok ciddiye almıyorlar. Herkes en sevdiğini kaybediyor. İntikam hissiyle bu sonsuz bir döngüye giriyor.
Çok tanıdık geldi değil mi? Aslında bu kadar ortak sorunlarımız olması beni şaşırttı. Bu yüzden filmin işlediği konu pek yabancı gelmedi. Farklı toplumlar olsa da insanın yaşadığı sorunlar yine ortaklaşabiliyor. Filmin çekimini beğendim ve ritmi çok akıcı. Sadece bazı noktalarda sosyal mesaj verme derdine fazla düşmüş. Bu mesajı zaten bize söylemeden de sunabilirdi. Bu sayede film daha iyi olabilirdi. Çünkü iyi bir filmde aradığım nitelik gerçekten derdini doğrudan diyalogla değil de göstererek, yaşatarak bize aktarabilmesi. Burada bunu çok iyi seviyede becerememişler. Ama dediğim gibi yine de kendi aralarındaki sosyal yaşantıyı güzel aktarmışlar. Ve filmin temposunu çok iyi ayarlamışlar. Bu özellikler bende artı puan aldı. Filme puanım gönderme var. Babam ve Oğlum hakkında ne desem az biliyor musunuz? Bu filmi kütüphanede izlemiştim ve gözyaşlarımı tutamadım. Herkesin içinde hüngür hüngür ağlayarak izledim. Baba siz nasıl film yaptınız ya? Hayran kaldık yani. Şu filmi izleyip ağlamamak çok zor iş. Duymuştum birkaç arkadaşımdan izleyip ağladıklarını da. İnsanlar çok daha başka filmler için de bunu söylemişti. Ama ben pek ağladığım film hatırlamıyorum. Nasıl bu kadar beni mahvetti bu film abi anlayamıyorum. İşte cevabı. Çünkü film çok bizden. Gerçekten kendi toplumumuzun sorunlarını çok güzel tespit etmiş ve değiniyor. Ya bu gerçekten çok zor bir iş. Özellikle yabancıların yaptığı filmleri izlemeye alıştığımız için çoğu zaman en duygusal sahnede bile ağlama noktasına gelemiyoruz. Çünkü o tarz bir ilişki bizde pek olmuyor. Ne anne çocuk arasında, ne aile içinde veya sokak arkadaşlık kültüründe. Bu yüzden o bağları bu kadar doğru işlemek için de kendi kültürüne hakim olmalısın. Bu filmin en büyük başarısı. Gerçekten bizde olan, farklı fikirlerde olan çocuk da agresif, tutucu babanın arasında geçen diyaloğu çok başarılı yerelleştirmiş. Ülkenin ve dönemin siyasi havasını da filme çok güzel yansıtmışlar. Bunların hepsi birleşince ortaya ağlama garantili bir film çıkmış. Filme puanım İlik Show. Bu filmi izlerken hiç sıkılmadım diyebilirim. Film gerçekten akıp gidiyor. Ancak şöyle bir şey var. Bu film orijinal değilmiş. Asıl film 2018 yapımı olanmış. Bu filmi arkadaşın evindeyken Netflix'ten açıp izledik. Keyifliydi ancak orijinalini izlemediğim için yorum yapamıyorum. Bu film için konuşsak eğer temposu güzel, tek mekanda geçiyor ve neredeyse tek oyuncu var. Bunların hepsi filmi daraltan unsurlar olduğu halde iyi bir hikayeyle güzel bir sonuç elde etmişler. Benim için muhteşem filmdi diyemem ancak izlerken de sıkılmadığım için filme puanım Veysel ve Dursun oldu. Bak bu son zamanlarda izlediğim en iyi şey diyebilirim. Çünkü izlediğim içeriklerde ben sadece hikaye önemsemiyorum. Aynı zamanda çekim teknikleri de bir o kadar beni büyüleyen bir unsur. Burada çekim teknikleri de dizinin senaryosu ayrı ayrı etkileyici. Özellikle en çok şok olduğum mevzu şu oldu. Diziye başlamadan önce konusunu duymuştum. İşteki hayatında gerçek hayatını ayırıyorlar. Ve sen iş yerini hatırlayamıyorsun. Ama bunu duyduğumda iş yerinde ayrı ben oluşacağını hayal etmemiştim. Ve iş yerindeki o benden bağımsız benim çektiği acıları, duyguları, aşık olması öğrenmek çok garip hissettirdi. Bu açıdan senaryo ekstra bir derine ulaştı benim için. Ama o ikinci sezonun final sahnesi. Ulan Marquez var ya, aklıma geldi yine sinir oldum. Seni pataklamak istiyorum. Cidden yaptığım büyük şerefsiz de. Neyse. Bu son yaptığın olmasa seni ilik şova koyardım. Ama o sahne beni çok sinir etti. O yüzden karın doyuran Volkan Öge'ye koyuyorum seni.
Şimdi baba geldi. The Thing çok farklı bir iş. Neden böyle diyorum? Şu zamana kadar izlediğim tüm korku filmlerinde yaşadığım his şuydu. Bize korkulacak bir öge veriliyor ve biz o ögeden korkuyoruz. Burada ise korkacağımızı düşündüğümüz şey bize veriliyor. Ancak asla ondan korkmuyoruz. Onun bizim içimize düşürdüğü şüphe hissi, güvensizlik ve insanlarla olan bağlarını zayıflaması bizi korkutuyor. Bu çok ilginç bir şey düşünce. Çünkü birisi bana korku filmi çekmeni istiyorum deseydi aklıma kolay kolay böyle fikir gelmezdi. Yani aklıma muhtemelen ilk gelecek bir fikir işte bir tane korkulacak karakter yazmak ve onun üstüne bir hikaye oluşturmak olurdu. Burada gerçekten bu çok farklı yapılmış. İzleyince ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız bence. Ayrıca günümüz filmlerinde asla göremeyeceğimiz tarzı special efektler var. Yani kendileri elleriyle hazırladığı makyajlar, maketler, kuklalar, ne ararsanız filmin içinde. Bu o kadar doğal bir hava katıyor ki anlatamam. CGI artık bu hissi vermiyor. O canavarların görünüşü, etrafa saçılan patlamalar, yaralanmalar, ne ararsanız. Her şey gerçek ve o gerçeklikle insanı filme daha çok dahil ediyor. Film tam anlamıyla kendini tamamlamış ve bir daha asla böyle bir şey yapılamaz gibi geliyor. Çünkü artık bu kadar special effect ile uğraşan kimse kalmadı. Hem de hikayenin farklı açısından gerçekten çığır açıcı bir iş. İzleyenler varsa yorumlarda bu film hakkında konuşabiliriz. Benim için özel bir yer edindi. Bu yüzden filmi İlik Show kategorisine koymak istiyorum. Yakın zamanda izlediğim şeyler bu kadardı. Şu anda Vampir Günlükleri diye bir dizi izliyorum. Yakın bir arkadaşımın böyle çocukluk zamanında falan izlediği bir diziymiş. Bayağı da seviyormuş. Ben de bir izleyeyim dedim. Şu an ona başladım. Yakında da bunun hakkında konuşurum. Takipte kalın.